Değerli dostlar, Ankara'dan merhabalar. Asgari ücretle ilgili Ankara'dan çok önemli bir kulis bilgisini sizinle paylaşmak istiyorum. Değerli dostlar, Ankara'da tüm emeklerle ilgili, çalışanlarla ilgili en ufak bir gelişme olduğu zaman bu kanalımız vasıtasıyla bütün değerli izleyicilerimizi bilgilendirmekteyiz. Siz de kanalımıza abone olarak ücretsiz, şartsız en güvenilir bilgiyi buradan alabilirsiniz. Şimdi değerli arkadaşlar, asgari ücret görüşmeleri biliyorsunuz 12 Aralık'ta başlayacak. Ancak şunu söyleyebiliriz. Hem ekonomi yönetimin, hükümetin kafasında aslında asgari ücret netleşmiş gibi. Yine işveren kesiminde de belli. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ya bu asgari ücret tespit komisyonu hükümet bir üyeye düşecek. Yarım asırdan sonra komisyonun yapısı değişecek falan filan diyebilirsiniz. Ama ben de size şunu söyleyeyim değerli arkadaşlar. Asgari ücret komisyonu aslında bir formalite. Yani hiçbir fonksiyonu yok. Burada önemli olan işverenlerle hükümetin mutabakata varması. Hep böyle olmuştur değerli arkadaşlar. Geriye dönüp baktığınız zaman da gerçek durum budur. Ve Asgari Ücret Tespit Komisyonu zaten herkesin beşer üyesi var. Siz hükümetin 5 üyesinden herhangi birinin farklı bir karar verdiğini gördünüz mü? İşveren kesiminin 5 üyesinden herhangi birinin işçiler lehine karar verdiğini gördünüz mü? Ya da işçi sendikasının 5 üyesinden birinin verdiğini gördünüz mü? Yok. Yani gerçekte 3 tane üye var. Durum bundan ibaret. Onun için komisyonun yapısı şöyle olmuş, böyle olmuş. Bir böyle daha yüksek ücret gelecekmiş gibi, etkileyecekmiş gibi meseleye bak. Peki kritik olarak neler ön plana çıktı? Değerli dostlar, şu anda en kritik olarak öne çıkan unsurlar nedir? Kimsenin söylemediği, konuşmadığı bir husus var. Nedir? İşveren kesimi biliyorsunuz. Ya benim maliyetlerim yüksek diyor. Yani tamam, dövizi baskılıyorsun. Dövizi baskıladığın için döviz bazında yüksek ama satın alma gücünde hiçbir işe yaramıyor asgari ücret. Ben de kabul ediyorum ama benim rekabet gücümü etkiliyor diyor. Yani örneğin klasik bir örnek veriyorlar. İşte Mısır'da gidip işçi çalıştırdığın zaman Türkiye'dekinin üçte birine denk geliyor böyle bir durumdan. Neyse, meselemiz bu değil. Dolayısıyla işveren kesimi asgari ücret hangi seviyeye geldiği zaman hükümete diyor ki bana ne kadar destek vereceksin? Dolayısıyla bu asgari ücretin belirlenmesinde hükümetin vereceği destek son derece önemli. Bu ön plana çıktı değerli arkadaşlar.
Ne desteği diye soracak olursanız şu anda hükümet asgari ücretli ve komşu ücret alanlara işçi başına günlük 33.33 TL, aylık 1000 TL'ye varan bir destek veriyor. Dolayısıyla bu destek ne kadar yüksek olursa asgari ücret açısından olumlu olacağını söyleyebiliriz. Şimdi işçi kesimi de haklı. İşçi kesimi Türk İş'in böyle çok ihtiyatlı bir şekilde aslında belirlediği açlık sınırı 30.000 TL'ye dayanmış. Şubat ayına geldiği zaman açlık sınırı 33-34 bin lirayı bulacak. Dolayısıyla işçi kesimi de diyor ki ya ben açlık sınırının altında da artık asgari ücret olmaz, insaf ya. Asgari ücret olmaz diyor. Dolayısıyla işçi kesimi zaten açlık sınırının altında bir asgari ücrete kesinlikle evet demez. Hal böyleyken asgari ücret nasıl belirlenir? Hükümet de diyor ki dezenflasyon programı uyguluyorum. Bir yandan herkes asgari ücrete bakıyor, fırsatçılar. Ve daha da önemlisi benim işsizliği önlemem ve istihdamı korumam lazım. Ve bu yönüyle ne deniyor arkadaşlar? Şunu diyor hükümet. Bununla ilgili bir dengeleyici bir ücret bulmam lazım. Evet, kabul ediyorum. Asgari ücret son derece düşük. Kirayı karşılamakta şunda. Bu bir gerçek. Ancak istihdamın korunması, işsizliğin önlenmesi için daha makul bir ücret bulmam lazım. Bu anlamda ön plana çıkan ücret en az %25 oranında değerli arkadaşlar. 27.500 TL gibi en dip rakamdan bahsediyorum. Ve en yüksek ise maksimum %30'ları bulabilir ki bu da 28.700 lira civarında. Şu anda bu rakamlar öne çıkmış durumda. Ancak bu rakamların daha da yükseltilmesi için örneğin 29.000 TL veya üzerinde olabilmesi için hükümetin hesaplayacağı asgari ücret desteğinden ne kadar fedakarlık yapacağı en önemli mevzu. Eğer hükümet asgari ücret desteğini yüksek rakamlara çıkarırsa dolayısıyla çıkardığı nispette asgari ücretin daha yüksek olmasında etkili olacak. Ve yine hükümet aynı zamanda asgari ücreti çıkartırken bunu bir yıl boyunca uygulanacağı varsayımıyla, yani önümüzdeki sene Temmuz'da zaten tekrar bir ara zam yapılmayacağı hesabıyla biraz daha yükseltmesi mümkün. Lafı çok fazla uzatmayalım. İşverenin talepleriyle hükümetin az önceki söylediğim endişeleri kesiştiği noktada burada bir denge ücreti bulunacak.
Efendim Türk İş sendikalar toplantıya katılmayacak. Sendikaların katılıp katılmamasının maalesef hiçbir etkisi yok. Sıfır. Katılmasalar da işveren kesimi ve hükümet yan yana geldiği zaman zaten belirliyor. Çünkü oy çokluğu önemli. Oy çokluğu önemli olduğu için onun bir önemi yok değerli arkadaşlar. Ve durum bundan ibaret. Özetle en düşük 27.500 ve şu anda en yüksek %30 yani 28.700 civarında asgari ücret desteğiyle birlikte Sayın Cumhurbaşkanımız da devreye girerse 30.000 TL'yi bulması zaten mümkün değil. Ama 29'lara yakın da gelme ihtimali zayıf da olsa var. Değerli dostlar, Ankara'dan edindiğimiz kulis bilgileri, işçi işveren tutumu ve bunlara dayanarak yapmış olduğumuz analiz ve kulis bilgilerden derlediğimiz bilgileri sizlere aynen aktardık. Şimdilik hoşça kalın.